Hiç düşündün mü? Bu hayatı gerçekten sen mi yönetiyorsun? Yoksa sadece bir otomatik pilot musun? Aynı sabah rutini, aynı düşünceler, aynı bahaneler. Sanki biri içeriden seni durduruyor. İçinde bir ses var. Başlama. Bunu yapamazsın. Zaten çok geç. Peki bu ses kimin sesi? Bilimsel bir gerçek. Günlük kararlarımızın yüzde doksanı bilinçsizce alınır. Yani düşünmeden yaşıyoruz. Sabah uyandığında telefonu eline alman, aynı yoldan yürüyüp aynı şeyleri düşünmen. Bunlar tercih değil, şartlanma. Beynin enerji tasarrufu yapmak için seni alışkanlık döngüsüne sokar. Ama bu döngü bazen bir hapishaneye dönüşür ve sen fark etmeden kendi hayatının arka koltuğuna oturursun. Zihnindeki o durduran ses genellikle senin değil. O ses çocukken duyduğun eleştirilerden, başarısızlık korkularından ve toplumun beklentilerinden oluşur. Psikolojide buna iç sabotajcı denir. Bu sesin çeşitleri vardır. Eleştirmen, yeterince iyi değilsin, felaket tellalı, yaparsan rezil olursun. Erteleyici, sonra yaparsın. Bunlar sana mantıklı gelir çünkü zihnin onları seninle aynı kişi sanır. Ama değiller. O sesler seni değil, korkunu temsil eder. Peki ne yapmalısın? İlk adım gözlemlemek. Şimdi bir dur. Derin bir nefes al ve kendine sor, şu an aklımdan ne geçiyor? İşte bu zihinsel farkındalıktır. Düşünce, duygu, davranış zincirini kırmanın ilk adımıdır. Çünkü farkında olduğun şeyi değiştirebilirsin. Farkında olmadığınsa seni yönetir. Zihnin tekrarı sever. Bu yüzden kötü alışkanlıklar bu kadar güçlüdür. Peki yenileri yazmak mümkün mü? Evet, ama küçük adımlarla. Günde bir dakikalık değişim bile bir yıl sonunda yepyeni bir sen yaratır. Örnek, sabah ilk iş bir dakika sessizlik. Geceleri kendine üç olumlu cümle. Yeterliyim, değerliyim, devam edebilirim. Zihnin önce direnir ama sonra yeniden şekillenir. Çünkü beynin nöroplastik, yani değişebilir. Şimdi tekrar soruyorum. Hayatının direksiyonunda kim var? Otomatik pilot mu? Yoksa sen mi? Bu videodan sonra belki de ilk kez direksiyona geçebilirsin. Ama bir soruyla başla. Benim iç sesim en çok ne söylüyor? Cevabını yoruma yaz. Çünkü ilk adım fark etmektir. Ve unutma, zihnin bir araçtır. Ama seni yönetmeye başladığında artık o bir hapishanedir. Sen zincirleri kırmak için buradasın. Bazen değişim için bir şeylerin dışarıdan gelmesini bekleriz. Yeni bir fırsat, yeni bir motivasyon, yeni biri. Ama kimse gelip seni senin yerine kurtaramaz.
Çünkü en büyük kurtarıcı zihnindeki zincirin sesini ilk susturduğun an ortaya çıkar. Şimdi sana küçük bir zihin egzersizi yapacağım. Lütfen videoyu izlerken bir an gözlerini kapat. Sadece sesime odaklan, derin bir nefes al ve kendine şunu söyle. Şu an ne hissediyorsam hissetmeye hakkım var. Ama bu his benim ilerlememe engel değil. Ben artık geçmişimde sıkışıp kalmıyorum. Ben artık ilerliyorum. Yavaş da olsa, küçük de olsa ben yolun üzerindeyim. Bu cümleleri sesli ya da içinden tekrarladığında zihin bir şeyleri kaydetmeye başlar. Bir tür yeniden kodlama gibi düşünebilirsin. Şimdi yorumlara sadece bir kelime yazmanı istiyorum. Seni en çok durduran düşünce nedir? Korku mu, yetersizlik mi, erteleme mi, görünmez olmak mı? İlk adım o düşünceyi tanımak. Sonraki adım onun seni yönetmesine izin vermemek. Bu kanalda yalnız değilsin. Derin Not, zihinsel farkındalığı büyütmek isteyen herkesin ortak alanı. Eğer bu videoda kendinden bir şey bulduysan kanala abone ol ve birlikte derinleşelim.